Tavuk çevirme nasıl olur? Laf çevirme nasıl olur? Köfteler yanmasın nasıl olur? Şimdi izleyeceksiniz. İki ayrı videoda. İyi eğlenceler, kahveler bol köpüklü olsun.
Tabiri caizse özellikle Avrupa'nın e, gaz musluğu bizim elimizde olacak. Onun için aç, hani derlerdi ya bir şey olduğu zaman açın pencereleri. Şimdi de biz şöyle söylüyoruz. Açın kombileri. Yaz ayı da olsa, havalar sıcak da olsa sonuna kadar yakın kombileri. Artık gaz patronuyuz arkadaşlar.
Televizyonda bağırıyordu sizinkiler.
Ne bağırıyordu?
Açın camları, açın pencereleri. iki bin yirmi birde doğalgaz bedava, bedava diyordu. Ya.
De bir doğalgaz muhabbeti. Ben doğalgazın müjde verildiği zaman bu ülkenin kabuğunu kırdığını anlatmaya çalıştım o gün. Ve o gün dedim ki açın pencereleri. O bir sevinç nidasıydı.